Sevgili izleyiciler, geçtiğimiz hafta İstanbul çok önemli bir zirveye ev sahipliği yaptı. Dünyanın pek çok alanındaki yatırımcıyı Türkiye'ye yatırıma teşvik eden bu toplantıya hükümetin de oldukça ilgisi vardı.
Geçtiğimiz hafta İstanbul'da çok önemli bir zirve vardı. Uluslararası Yatırım Zirvesi adını taşıyan bu zirve, Türkiye'ye yatırım yapmak isteyen Orta Doğulu birçok yatırımcıyı ülkemize çekti. Enerji ve gayrimenkul alanında Türkiye'ye yatırım yapmak isteyen Körfez'in dev şirketleri hafta içinde zirve için İstanbul'a geldi ve yetkililerle görüştü. Kalkınma Bakanı Cevdet Yılmaz, Enerji ve Tabii Kaynaklar Bakanı Taner Yıldız, ülkemize gelen Orta Doğulu dev yatırımcılarla birlikte oldu ve yatırım yapmaları halinde onlara destek sözü verdi. İstanbul Yatırım Derneği ve Orta Doğu Ekonomi Platformu tarafından düzenlenen zirveye TOKİ Başkanı Ahmet Haluk Karabel, Ağaoğlu Şirketler Grubu Başkanı Ali Ağaoğlu, GYODER Başkanı Aziz Torun da katılarak birer konuşma yaptılar. Enerji ve inşaat ana başlıkları altında yapılan zirveye Katar, Suudi Arabistan, Kuveyt, Birleşik Arap Emirlikleri başta olmak üzere birçok Körfez ülkesinin yetkilileri de katıldı. Türkiye'de bu iki alanda yatırım fırsatlarının değerlendirildiği zirvede ikili toplantılar da yapıldı ve birçok yatırım bağlantıları kuruldu. Avrupa Vizyon ekibi olarak biz de zirveyi takip ettik. Zirveyi düzenleyenlerden biri olan Serhat Çeşmeci, zirvenin içeriğini bize şöyle anlattı.
Sevgili seyirciler, Uluslararası Yatırım Zirvesi'ndeyiz ve yatırım zirvesini düzenleyen Haşim'in standındayız şimdi. Yanımızda daha önceki programlarımızda Ağaoğlu'ndan tanıdığınız Serhat Çeşmeci var. Efendim merhabalar.
Merhabalar.
Galiba bir değişiklik oldu değil mi?
Evet, öyle, öyle. Yeni bir organizasyon.
Evet. Nedir efendim? Uluslararası Yatırım Zirvesi nedir? Nerelerden buraya e, misafirler geldi?
Uluslararası Yatırım Zirvesi iki gün süren bir e, zirve. Amacımız gayrimenkul sektörü ve enerji sektörünü e, bir araya getirmek. Yabancı misafirlerimizi ve yerli yatırımcıları bir arada konumlandırmak. E, bu iki gün süren zirvede on Nisan itibariyle dün e, gayrimenkul konusu, bugün içinde enerji konuları konuşulmakta. E,
İki önemli e, konu burada e, masaya yatırıldı değil mi?
konu başlığı altında. Ee, yaklaşık yetmiş kadar e, Körfez ülkelerinin en tepe noktalarındaki şirket sahipleri, toplamda yaklaşık beş yüz milyar dolarlık fonları yöneten C E O'lar, şirket sahipleri, yatırımcıları Türkiye'ye davet ettik. Birebir network'le. Ee, Orta Doğu.
Özellikle Orta Doğu'dan değil mi efendim?
Orta Şu an için biliyorsunuz dünya çapında global bir ekonomik anlamda bir durgunluk var.
Neden peki?
Avrupa'da bir kriz var. Körfez ülkelerinin yatırım gücü şu an için dünyadaki diğer bölgelere göre daha üst seviyede. Bu nedenle hepsi de birebir kontağımızda olan kişiler olduğu için hepsi de yatırım yapmak istiyor. Özellikle Türkiye'nin gelişme noktasında olması, büyümenin yüksek oranlara varması, ekonomik anlamda çok cazip olması Türkiye'nin, e, yatırıma teşvik ettiğimiz birçok oluşum olması, özellikle gayrimenkul sektöründe, konut sektöründe iki yıl kadar önce çıkan mütekabiliyet yasasından sonra Körfez ülkelerinin sermayelerini Türkiye'ye çekmiş durumdayız. E, hemen hemen iki yıllık dönem içerisinde e, belli noktalarda, bu çok raporlarda çıkmıyor çünkü e, istatistikler genelde tapu üstünden yürüyor ama yapılan sözleşmelere de baktığımızda, tapu satışlarına baktığımızda hemen hemen bir e, seksen milyar dolarlık bir yatırım gerçekleşti iki senelik süreç içerisinde. Hedef bu yatırımı arttırmak, Türkiye'ye sermayesini e, katkıda bulunmak, gelişimine açık olmak. Bu insanlar e, dünya çapında yatırımlar yapıyor. Özellikle konut sektörü olarak baktığımızda Avrupa'da birçok yatırımları var. Özellikle Londra'da. Metrekare fiyatlarına baktığımızda Londra'da en kötü diyebileceğimiz yerler yirmi bin pound, yirmi beş bin pound seviyelerinde. Fakat Türkiye'deki nitelikli konut ve açılımı olarak hemen hemen beş bin dolara çok aşmıyor. Avaraj beş bin dolar civarlarında.
Dolayısıyla Türkiye daha cazip bir ülke değil mi?
Daha cazip ülke. E tabi bunun tarihi, kültürel bir takım miraslardan dolayı kardeş ülkeler olmamız, Türkiye'nin ve özellikle İstanbul'un dünyaya açılan bir destinasyon bölgesi olması. Yani uçuşlara baktığımızda İstanbul'a indikten sonra her yere çok rahat iki saatte, üç saatte, beş saatte gidebilecek bir nokta, bir destinasyon bölgesi. Bu getirdiğimiz misafirlerimizin hepsinin bir konaklama anlamında Türkiye'de bir evleri var. Ama yatırıma inanıyorlar, Türkiye'nin gücüne güveniyorlar. Bu nedenle e, yüklü derecede yatırımlar yapmak istiyorlar. Arazi yatırımları, konut yatırımları, arazilerin üzerine geliştirilmiş inşaat projeleri. Hatta şu an için bir yıl içerisinde e, sayabileceğim yirmi tane proje e, var ki yabancı Körfez tarafından gelip de ülkemizde inşaatına da başlamış olanlar olarak.
Peki Serhat Bey, e, burada sözünüzü kesmek istiyorum. E, dün e, konutla ilgili, bugün enerjiyle ilgili yatırımlar vardı. Dün daha yoğundu e, öğrendiğimiz kadarıyla.
Ee, şöyle bir örnek vereyim, açılım yapayım.
Acaba...
Katılım oranı çok yüksek, çok yoğun ilgi gördük. dört gün öncesinden alanlarımızı kapattık, kontenjanı doldurduk. Ee, insanlar ortalama günde yüz yüz elli tane telefon aldık. Mutlaka katılmak istiyoruz. Çok ilgi gören bir şey. Biz de orada varlığımızı hissettirmek istiyoruz. Ama ne yazık ki kontenjanlarımız kapandı. Geri çevirmek zorunda kaldık.
Peki efendim, çok teşekkürler. E, kolaylıklar diliyoruz.
Teşekkür ederim. Sağ olun.
Enerji ve Tabii Kaynaklar Bakanı TAMER YILDIZ zirvede önce açıklamalar yaptı, ardından da basın mensuplarının karşısına geçti.
Bakan Taner Yıldız'a sorduk. Acaba Orta Doğulu yatırımcıların ilgisi Türkiye'de sadece gayrimenkul ve enerji alanında mı, yoksa gıda ya da başka sektörlerle de ilgileniyorlar mı?
Efendim e, Gülbahar A T V Avrupa'da Vizyon Programı yapımcısıyım. E, programımızı bir süreden beri Orta Doğu ağırlıklı olarak yapıyoruz ve e, gördüğümüz bir şey var. Siz Enerji Bakanısınız ama aynı zamanda Türkiye'nin bir bakanısınız. Şimdi buradaki toplantının amacı, zirvenin amacı gayrimenkul ve e, özellikle e, enerji alanında yapılan yatırımlar. Ancak e, Orta Doğulu yatırımcıların Türkiye'ye olan ilgisini biliyoruz. Sadece bu iki alanda mı yatırım var? Mesela benim kulağıma geldiği kadarıyla e, Namet ve Yörsan'dan sonra sanıyorum e, Şahin sucuklarına da iki yüz milyon T L'ye yüzde on beşi oranında bir e, Orta Doğulu bir e, alıcı var.
Tabii.
Talep var. Siz de bir Kayserilisiniz aynı zamanda, neler söylersiniz?
E, tabii Kayseri'de sucuk ve pastırma e, tabii bu işin doğduğu yer ve artık e, kurumsallaşan, aile şirketlerini aşan ve yalnızca Türkiye değil, e, Türkiye sınırlarının dışında da iş yapabilecek bir kabiliyet ve kapasite oluştu. Artık uluslararası sermaye ve yerli sermaye ayrımı hemen hemen yok. Yani yeter ki doğru işte doğru paralar e, buluşsun. Ben hem gıda sektöründe hem enerji hem gayrimenkul hem ulaşım birçok sektörde Türkiye'nin hak ettiği yatırımı bu vesileyle de alacağına inanıyorum. Ee, çok sağlam, çok güzel firmalar var.
Yani bu yatırımlar sadece gayrimenkul ve enerjide değil, e, gıdada ve diğer alanlarda da olacak.
Değil. Diğer sektörlerde de İnşallah.
İlki olmasına rağmen oldukça başarılı geçen Uluslararası Liderler Zirvesi bundan sonraki yıllarda da devam edecek gibi görünüyor.